İskitlerle Türk e, bacıyan Rum e, kadınların arasındaki ilişkiye değinmeye çalışacağım. Esasen bacıyan Rum'un savaşçı Türk Türkmen kadınlarının olası varlığına on üçüncü yüzyıl öncesindeki binlerce yıllık konar göçer İskit Türk kadını tarihi açısından bakıldığında dahi tablo anlaşılmaz değildir. Zira üzerinde ayrıntılı olarak çalıştığımız üzere İskit Türk kültür tarihi pek çok açıdan olduğu gibi kadınların yüksek ve eşit konumu, yiğitlik ve kahramanlıkları bakımından da büyük ölçüde bir ve aynıdır. Arkeolojik, gen bilimsel ve tarihsel kaynakların da desteklediği üzere İskit Türk kadınının konar göçer yaşam tarzını sürdürme koşullarında bu özellikleri devam etmiş görünmektedir. Amerikalı Amazon araştırmacısı Adrian Mayer'ın tespitiyle daha önce erkek savaşçılara ait olduğu düşünülen zırh, mızrak, sadak ve benzeri savaş eşyaları barındıran İskit kurganlarının D N A, D N A analizleri bunların üçte biri kadarının yaşları on ile kırk beş arasında değişen kadın savaşçılara ait olduğunu ortaya çıkarmıştır. Bronz çağından milattan sonra birinci yüzyıla kadar tarihlendirilen bu kurganlar Trakya ve, Trakya ve Tuna'dan Moğolistan'a uzanan çok geniş bir coğrafyaya dağılmaktadır. Öte yandan Altayların kurganlarından çıkartılan donuk durumdaki kadın ve erken be-, erkek bedenlerinin bir örnek tarzda kıyafetler giymiş olduğu da görülmüştür. Pantolonlar, tünikler ve botlar. Ve arkeolog Jenny Davis Kimball bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında Ural Nehri yakınlarındaki Pokrovka'da kazdıkları yaklaşık iki bin beş yüz yıllık kurganlardan çıkartılan kadın savaşçıların D N A'larının Moğolistan'da yaşayan Kazak gibi Kazak kızı Meryem Gül ile örtüştüğünü ortaya koymuştur. İlaveten iki bin on yedi yılında Nature dergisinde yayınlanan bir bilimsel makale, bahsi geçen Pokrovka kurganları ve onlar gibi demir çağına tarihlendirilen Kafkasya, Tuva ve Altaylar gibi bölgelerdeki İskit kurganlarından alınan kadın ve erkek iskeleti D N A örnekleriyle <clears throat> günümüz Avrasya'sında yaşayan insanların D N A'larının karşılaştırılması neticesinde elde edilen sonuçların en fazla İskit geni taşıyan bireylerin Türkçe konuşan halklar arasında çıktığı gerçeğini gün yüzüne çıkarmıştır. Halikarnas'ta Herodot'a göre Karadeniz'in kuzeyinde konar göçerlerin yaşadığı Bozkır, Bozkır coğrafyasında yaşayan bu savaşçı kadınlar kocalarıyla beraber ya da kendi başlarına ata binip ava giderler, savaşa girerler ve erkekler gibi giyinirlerdi. Justinus'tan bir iki asır sonrasında yaşayan kilise tarihçisi e, Paulus Orosius e, <clears throat> da Karadeniz'in kuzeyinden Anadolu'nun kuzey kıyılarına e, Terme'ye göç eden Amazonların İskit kadınları oldukları e, yönündeki görüşünü ortaya koymaktadır. Bahsi geçen iki tarihçiye göre Amazonlar İskender dönemine kadar Asya ve Avrupa'da hakim olmuş, Efes, Sinop gibi şehirleri kurmuş ve Atina'ya kadar gidip Yunanlılarla savaşmış, tümü atlı kadınlardan oluşan bir İskit topluluğudur. İskit Türk orijinli hanedan kadınlarının erkekleri olmadığında onların yerine geçerek ülkelerini ve çetin savaşları yönettiklerinde kaynaklar, yönettikleri de kaynaklara yansımıştır. Herodot'un aktardığı Masaget Kraliçesi Tomris'in Fars Kralı Kiros üzerindeki dramatik zaferi meşhurdur. Tomris'ten daha az bilinen bir başka savaşçı kadın hükümdar ise İskit Türk Subir e, Kraliçesi Boğa'dır. Eşi Balak'ın ölümünden sonra tahta geçen Boğa'nın diğer Hun boy beylerine karşı kazandığı zaferden kilise tarihçisi Nikiu Papazı, Mısırlı John ve itirafçı Theophanes söz etmektedir. Theophanes'e göre Boğa dış Hunlardan olan Subirlerin kraliçesidir. Mısırlı John'un tarihinde anlattığına göre ise Bizans'a karşı Farsların destek istediği Hunların arasında yiğit ve bilge bir kraliçe vardır. İki genç oğlu ve emrinde binlerce Hun savaşçısı olan kraliçe Boğa, değerli hediyeleriyle Roma İmparatoru Justinian'in sarayını ziyaret etmiştir. İmparator Boğa'nın aralarında Boğa'nın aralarındaki ittifaka aykırı olarak Bizans'a karşı Farslarla işbirliği yapmak isteyen iki beyi ile savaşmasını istemiştir. Tarihçiye göre bahsi geçen iki beyi Fars Kisrası Kavad'la anlaşma yaparken yakalayan Kraliçe Boğa, onlarla savaşarak bozguna uğratmış ve birini öldürmüş, diğerini ise sağ olarak ele geçirip zincire vurarak İstanbul'a imparatora göndermiştir. Bizanslı prenses tarihçi Anna Komnena'nın kroniğinde genel olarak İskitler adıyla tanımlayarak İskit Türk aynılığını onayladığı Peçenek Türklerine ilişkin verdiği bilgiler arasında savaşçı İskit Türk kraliçelerini andığı bağlamda kayda değerdir. Anna, annesi Kraliçe Eirine'nin babasıyla birlikte Latinlere karşı savaşa gitmek durumunda kaldığını anlatırken onun silah kuşanması ve savaşmasının yakışık almayacağını, buna karşın Masaget ve Amazon kraliçeleri Tomris ile Spatreya'nın den bahisle ancak onlara yakışacağını söylemektedir. İlaveten Anna'nın Peçenek Türk'ü kadınlarının savaş alanındaki varlıkları ve ustalıklarını delillendiren satırları karakteristik İskit Türk kement atma tekniği açısından <clears throat> kadın savaşçılar veçesini aydınlatacak özelliktedir. Gerçekten de milattan önce beşinci yüzyıla tarihlendirilen Grek seramiğinde e, ki üzerine kement atan bir Amazon resmedilmiştir. Egeli coğrafyacı Pausanias'ın Sarmatların düşmanlarına kement, kement atıp onları alaşağı edip yakaladıklarına dair ifadesine ve Arap alimi El-Cahiz'in Türklerin savaşta kement atmadaki ustalıklarına dair satırlarına, kement kullanma tipik bir İskit Türk becerisidir. Anna'nın kaydına dönersek, Peçenekler ile Bizans arasında yapılan bir savaşta bir Bizans soylusunun oğlu savaşı bir Peçenek Türk'ü, savaşçı bir Peçenek Türk'ü kadının attığı kement ile yakalanıp demir bir orakla Peçenek arabalarıyla oluşturulmuş çemberin içine sürüklenmiş ve tutsak alınmıştır. Endülüslü coğrafyacı El-İdrisi'nin verdiği bilgi de Orta Asya'daki İskit Türk kadınlarının cesaret ve yiğitlik bakımından üstünlüğünü desteklemektedir. El-İdrisi, Türk İskutyası'ndaki, böyle tanımlıyor, Türk İskutyası'ndaki Kırgız kadınlarının erkekler gibi her işle uğraştığını, erkekler gibi akıllı, cesur ve cüretli olduğunu söylemektedir. Doğrusu Selçukname'nin Babailer, Babailer isyanını anlatan satırlarında yer alan ifadeler ve İranlı tarihçi Ravendi'nin e, aktardığı bin yüz doksan yedi yılında Iraklılarla savaşan zırhlı Harzemli kadınları ile e, Fransız seyyah Bertrand Broquet'in e, Dulkadiroğlu Türkmen kadınlarından oluşturulmuş atlı savaşçı ordu bilgisi, Türklerin İslamlaşmasının ilerleyen asırlarını açısından bakıldığında Bacıyan Rum Teşkilatı'nın savaşçı kadınlar içerdiği düşüncesini destekleyen, e, destekleyen kanıtlar gibi durmaktadır. Bunların e, kadınlarla ilgili gözlemlerinden, bu gözlemlerin odağında kadınların ve erkeklerin e, e, evlilik, özellikle kadınların evlilik e, şeyine dönemine kadar e, pantolon, yani her iki tarafında pantolon giydiğine bahseden, e, bahsediliyor ortak, yani oradan oradan da yine pantolonun hani e, şey ilişkisine, savaşçılık ve e, e, at binme tabii doğal olarak ve pantolonun <clears throat> e, dünyanın ilk pantolonunu size göstermek istiyorum. Uygur bölgesinde e, altyazısı biraz kaymış, kusura bakmayın. Çıkartıldı. E, günümüzden üç bin iki yüz yıl öncesine tarihlendiriliyor. E, yine pantolonun mucidi Konar Göçer atlı savaşçı İskit Türkler olduğu bilinmektedir.